Ölü evi. Ceza yerimiz kalenin ucunda, toprak tabyanın kenarındaydı. Kazıkların oluşturduğu duvarın yarıkları arasından çevreyi, kutsanmış dış dünyayı görebilirdiniz. Acaba orada bakmaya değer bir şey var mıydı? Ama görülebilecek tek şey daracık bir gökyüzü parçası ve uzun otların kapladığı, gece gündüz nöbetçilerin arşınladığı yüksekçe bir toprak zemindi. Bunun üzerine hemen kendi kendinizi düşünürdünüz. Yıllar geçecek. Tıpkı şimdi yaptığınız gibi yukarı çıkıp kazıklı duvarın delikleri arasından bakarken hep aynı toprak tabakayı, tabyayı, aynı nöbetçiyi, aynı gökyüzü parçasını ama kalenin üzerindeki gökyüzünü değil de başka birini, farklı, uzak ve özgür bir gökyüzünü görebilirdiniz. iki yüz ayak uzunluğunda ve yüz elli ayak genişliğinde çarpık altıgen şeklinde kocaman bir avlu düşünün. Toprağa oldukça derin çakılarak birbirine sıkı sıkıya birleştirilmiş, çapraz latalarla pekiştirilip tepeleri sivriltilmiş yüksek kazıklardan oluşan ve dört bir yanından kapalı duvar. Ceza yerimizi çevreleyen dış duvar hakkında böylece iyi bir düşünce edinmiş olursunuz. Bu duvarlardan birine yerleştirilmiş olan ve her zaman kilitli duran, gece ve gündüz bir nöbetçinin beklediği sağlam nizamiye kapısı yalnızca çalışmaya giden mahkumların çıkabilmesi için açılırdı. Bu kapının ardında ışıl ışıl parlayan dünya vardı. İnsanların doğal yaşamlarını sürdürdüğü özgürlük dünyası. Kapının, duvarların iç tarafında bu dış evren bize bir peri masalı gibi görünüyordu. Bizim dünyamızın bununla benzerliği olan hiçbir yanı yoktu. Burada geçerli olan yasalar, töreler, özel gelenekler ve kendine özgü giyim şekliyle dünyanın hiçbir yerindekine benzemeyen yaşam biçimiyle ve farklı insanlarıyla yaşayan bir ölü evi. Şimdi size betimlemeye çalışacağım dünyanın bu çok özel köşesi işte burasıdır. Kale duvarından içeri girince pek çok bina fark edilir.
Büyük avlunun duvarlarına bitişik olan inşa edilmiş tek katlı iki bina yer alır. Bunlar değişik suç türüne göre ayrılmış mahkumların barındığı kışlalardır. Avlunun en ucunda da başka bir ahşap yapı yer alır. Burası iki bölüme ayrılmış olan mutfaktır. Daha arkada da aynı çatı altında bodrum, hangar ve ambarı barındıran bir bina vardır. Avlunun ortası oldukça büyük, çıplak ve düz bir alan oluşturur. Mahkumlar sabah, öğle ve akşam, eğer nöbetçi askerler kuşkulu ve sayı saymakta da becerikliyseler daha da sık, yoklama için burada toplanıp sıra olurlar. Yapılarla kazıklı duvar arasında oldukça önemli bir alan daha uzanır. Birkaç geçimsiz, hırçın mahkum, boş zamanlarında tüm gözlerden uzak, hüzünlü yaşamlarını düşünerek yürümek için bu alanı tercih ederlerdi. Bu gezintiler sırasında onlarla karşılaşınca kederli ve acı çeken yüzlerini incelemek, dertlerin, dertlerinin ne olduğunu tahmin etmek hoşuma giderdi. Mahkumlardan biri zamanını duvar, duvarı oluşturan kazıkları saymakla geçirirdi. bin beş yüz kazık vardı ve onları ezbere biliyordu. Kazıkların her biri bir günü betimliyordu, belirtiyordu. Her gün içlerinden birine toplama ekliyordu. Öyle ki sayılmamış kazıklara bir göz atınca hapishanede daha geçirmesi gereken zamanı bir bakışla hesaplayabiliyordu. Altıgenin kenarlarından birini bitirdiği zaman gerçekten mutlu oluyordu. Önünde daha uzun yıllar vardı. Ama hapishanede sabrın ne olduğunu öğrenmek için çok zamanı vardı. Bir keresinde yirmi yıl zorunlu çalışmadan sonra salıverilmek üzere olan bir mahkumun öbür mahkum arkadaşlarıyla vedalaşmasını gördüm. İçlerinden bazıları hapishaneye geldiği ilk günlerde onun nasıl olduğunu anımsayabiliyordu. Genç ve tasasızdı. Ne suçunu ne de cezasını düşünüyordu. Oysa şimdi burasını terk ederken tasalı ve üzgün yüzüyle saçlarına ak düşmüş yaşlı bir adamdı. Sessizce altı odanın hepsine gitti. Odalardan her birine girişinde ikonanın önünde haç çıkarıyor, yere doğru beline kadar her mahkumun önünde eğiliyor ve kendisini iyi bir insan olarak anımsamaları için yalvarıyordu. Bir zamanlar zengin bir Sibirya köylüsü olan bir mahkumun bir öğleden sonra kapıya çağrılışını anımsıyorum.
Altı ay önce karısının başka bir adamla evlendiğini öğrenmiş ve derin bir umutsuzluğa düşmüştü. Şimdi de karısı kalkıp hapishaneye kadar gelmişti. Kadın onu dışarı çağırdı ve onun için getirdiği yiyeceği verdi. İki dakika kadar konuştular. Biraz gözyaşı döktüler ve birbirleriyle sonsuza dek vedalaştılar. Kaldığı binaya doğru geri dönerken yüzünü görebildim. Evet, gerçekten de hapishane sabretmenin öğrenilebileceği tek yerdi. Karanlık çökmeye başlayınca hepimizi içeri alırlardı ve tüm gece boyunca kapılar kilitli kalırdı. Her defasında odalara girmek için açık havadan ayrılmak bana çok güç gelirdi. İç yağından yapılmış mumlar, uzun basık tavanlı, iç bulandırıcı ağır kokulu odayı donuk bir ışıkla aydınlatıyordu. Donuk bir ışıkla aydınlatıyordu. Orada nasıl on yıl geçirdiğimi bugün bir türlü anlayamıyorum. İçimizden otuzuna yatak görevi yapan tahta bölmenin üstünde benim ancak üç tahtalık bir alana hakkım vardı. Kışın kapılarımız daha erken kilitleniyordu. Herkesin uyumuş olması için en azından dört saat saymak gerekiyordu. O zamana kadar da bağırmalar, gülmeler, küfürler, zincirlerin şakırtısı, is kokulu hava, yoğun buhar, tıraşlı kafalar, kızgın demirle dağlanmış yüzler, lime lime dökülen giysiler, her şey utanç, iğrençlik, alçaklık kokuyordu. Ne biçim insan yaşamı bu? İnsanoğlu zamanla her şeye alışabilen ve bir varlık. İnsan için kullanılabilecek en iyi tanımlamanın bu olduğunu sanıyorum.